Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza neden? Çünkü arkadaşlar bugün videomuzda bir tane misafirimiz var. Çok değerli bir misafirimiz arkadaşlar. Bugün Nilay ile beraber gözü kapalı pet takası yapacağız. Başlıyorum o zaman. Şu anda gözüm iyice kapalı. Şöyle yukarı aşağıya. Ay koydum. Koydum. Partişi de bence güzel bir şey. Az önce arkadaşlar telefon elimden kayıyordu. O yüzden ay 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 oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda Nilay'ı bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu çok değerli bir video konuğumuz oluyor Niloş'umuz. Ve arkadaşlar Nilay'ın kanalını da etiketleyeceğim arkadaşlar. Çok rica ediyorum. Lütfen onun da kanalına arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Onun da kanalına abone olduysanız o zaman biz artık kabul ediyoruz arkadaşlar. Benim kara kedim oldu arkadaşlar. Onun da Partiş Doğan oldu. O zaman ikinci takasımızla başlıyoruz. <coughs> Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu sefer ay, yanlışlıkla koydum, pardon, gözümü kapatmamıştım. Video izliyorsan kanka gözümü kapatmış da benim niye bu kadar şey. Bir üstte bir altta, bir üstte bir altı, bir üstte bir altı, bir üstte bir altı. Şu an üste gittim. Ve üç, iki, bir. Hangisini yapsam? Şu taraf, şu taraf, şu taraf, şu taraf, şu, şu tarafa bastım. Ve arkadaşlar iki ayaklı oyuncak kedi çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ikimize onaylaya bastık. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi yine bir aşağı bir şey, bir aşağı bir şey. Burada artık duraksamak istiyorum. Dur bir daha yapalım. Heh. Artık burada duraksayacağım ve üç, iki, bir. Ve banket çıktı arkadaşlar. Şimdi Nilay'ı bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve Calavera mı? Ne? Oha. Teşekkür ederim Nilay. Buradan sana çok teşekkür ederim. Adil olmayan bir takas olmasına rağmen kabul ettiğin için çok teşekkür ederim Niloş. Bizim aramızda yani öyle bir şeyler yok. Ben ona hep bir şeyler diyorum. O bana hediye ediyor. Arkadaşlar aramızda hiçbir şekilde böyle şeyler yok yani. Yanlışlıkla reddettim sanırım. Özür dilerim buradan. Dur. Özür hemen dileyelim. Özür diliyoruz ve evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yine bir yukarı bir aşağı bir yukarı yukarı bir aşağı yapıyoruz. Yaptım yaptım, bence en alta gelmişimdir diyorum ve üste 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 altı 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 en alta gelmiş gelmemişimdir. Üste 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 üste. Evet arkadaşlar şimdi basıyorum artık. Dur alta gidelim ya da.
Evet, oyuncak kuş koydum ben. Boru koyduğumu şey yaptım. Anladım. Ama efsanevi koydum zannettim. Bu yüzden birazcık sevinmiştim. Ama başka bir şey çıkınca, yani nadir çıkınca üzüldüm. Çünkü Nilay efsanevilere layık arkadaşlar. Ben yine gözümü kapattım ve şöyle şöyle yapacağım. Olmuyor, bekle. Hah, oldu. Şöyle. Şimdi şöyle şuradan. Hangisini seçtim? Bunu seçtim. Ne? Yeter arkadaşlar. Benim pek güzel petim yok arkadaşlar. Bilenler bilir ki benim hesabım çalındı. Annem bana yedi buçuğa kadar zaman verdi. Neyse, unutur inşallah istiyor. Hani alsan diye bir tane ses geldi ya arkadaşlar. Geldiyse videoda. Bye. Bye. Kedisi. Onaylıyoruz arkadaşlar. Tam nerede bir şey derken takasa bastım. O zaman arkadaşlar şimdi de diğer takasımıza geçiyorum. Bir sarışın, bir esmer. Ben kumralım arkadaşlar. Nilay'ın gerçek saçını hiç merak ettiniz mi arkadaşlar? Sarı. Sarı. Heh, kabul etti. Evet arkadaşlar, başladım. Ben bu sefer bayağı bir uzun yapmak istiyorum. Bu kadar da bekletmek istemiyorum Nilay'ımı. Şöyle yaptım ve üç bastım. Ne oldu? Çıktı. Onaylaya basıyoruz ve bir dakika, öpücük, ay öpücük atmayı unuttum. Neyse, şu an boynum çok kaşınıyor. Kaşınıyor ve diğer takasımızda devam ediyoruz. Gelsin yamacıma. Şu anda dans ediyor sanırım. Evet, aynı olduğuna göre başlayabiliriz. Şimdi e, ne koysam? Şimdi yine şöyle yapacağım. Olduğu zaman heh. Şöyle yapıyorum. İnşallah oluyordur bu arada. Donmamıştır inşallah. İnşallah donmamıştır diyorum. İnşallah çekiş peti gelmez diyorum. üç, iki, bir bastım şu tarafa. Açayım mı? Bastım mı bilmiyorum ama bir açayım. Heh, basmışım arkadaşlar. Yine şunu yaptıktan sonra yapıyoruz. Kız dedi şaka bana kaykay dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter. Şaka bana kaykay uğraşma benimle, başını yakarsın. Şimdi bakalım yine heh, oldu. İnşallah böyle yine donup kalmaz bu arada. Kesin kalır. Tamam.
Artık basabiliriz. Bas Lan. Bak var ya. Bu peti biri bana hediye etmişti. Bak hatırlıyorum. Bak hatta daha hani size bir tane video yükledim ya arkadaşlar. O videodan önce arkadaşlar ben bunu bu, bu bir dedi ki hediyeleşelim dedi. Tamam, sonra ben de gittim mal gibi gittim. Balon köpeğin üçüncü seviyesini verdim arkadaşlar. Şu anda bunu yanlış koydum. Tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar kız çocuk bana dedi ki sen bana hediye verdin, ben sana ayıcık vereceğim dedi arkadaşlar. Tamam dedim. Sonra Şahin verdi. Sonra ben çocuk kovaladıktan falan sonra hiçbir şey şey yapamadım arkadaşlar. Bunun yüzünden de arkadaşlar gerçekten şu an bunu şey yapan kişiye çok sinirliyim. Çok sinirliyim arkadaşlar bunu yapan kişiye. Hayır. Dur. Yanlışlıkla. Şıkla. Dur söyleyemiyorum ya. Neyse yapalım. Sonra arkadaşlar ya buna, bu isme ne olur bakmayın. Zaten şey yapacağım. Yani o kadar kötü bir küfür yazmış ki anlatamam. Şu anda gözüm kapalı. Bu arada Nilay bu videoyu izliyorsa onu gerçekten yanlışlıkla koydum. Neyse ben artık şey yapıyorum. üç, iki, bir. Biraz daha mı kaldı? Dur en alta gitmeye çalışacağım ve efsanevi koyacağım arkadaşlar. Bence artık efsanevilerdeyiz. Okey. Koydum. Tamam, onaylıyoruz. Bu arada arkadaşlar Nilay bunu yanlışlıkla değil de bilerek koyduğumu şey yaptı bu arada bence. Ama gerçekten yanlışlıkla şey yaptım yani. Gördünüz onu anlatırken. Ben o kızı bulacağım zaten. Elinde sonunda o çocuk kız değil. Bulacağım zaten. Koydum bunu. Bastım mı? Bilmiyorum daha bastım mı? Basmışım. Kabul. Şimdi arkadaşlar bir dakika bir şey bırakmak istiyorum. Heh. Kabul. Şimdi hemen arkadaşlar yapıyorum. İnşallah yanlışlıkla yine bir şey bırakmam. Çekilişleri verirsem bu arada geri şey yapacağım. Ve bastım. Evet arkadaşlar efsanevi gelmiş. Hayır. Anne. Evet arkadaşlar başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neden özür dilerim bu arada? Ben de mal gibi gittim, sorun değil dedim. Ama eğer o seçenekse arkadaşlar söylüyorum. Nilay buradan o olay işte onu yanlışlıkla koydum. Gözüm de kapalı değil de o olayı anlatıyorum diye. Ben bunu verdim. Tamamdır. Ya niye şaşırıyorsun yani, ikisi de seninki daha değerli yani, sıra dışı. Diğer erkekmiş. altmış mesela hala bakıyor. Evet şu an şey yapıyorum. İnşallah yanlışlıkla yine bir tane pet koymam. Çekiş petlerini koyarsa bu arada şey koyarsam bu arada şey yapacağım. Evet arkadaşlar, buna bastım valla. Dinozor. Beklerim bu arada Nilay, gerçekten kusura bakma ama yani gerçekten değerli hiçbir petim yok. O tek boynuzlu robotta e, şey aynı peti koyduk. Sen vermiştin. Sende de var hatta aynısı. Bunu bu da sen vermiştin. O zombi aksolotla beraber petimiz. Sevimli canavar yani Labubu'yu da sen vermiştin. Kabulüyoruz. Çok uykum var valla. Uy işini yiyeyim o. Ay yanlışlıkla maymun koydum galiba, özür dilerim. Kız dedi şaka bana kaykay dalga mı geçiyorsun sen yeter. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. Artık yeter yani, bence alta gittik artık. Bir dakika üste gideyim, alta gideyim. Tamam bence koydum ben. Koydum mu? Açıyorum. üç, iki, bir açtım. Evet. Bu arada benim gözüm bu aralar çok ağrıyor. O yüzden kapatırken böyle elimle kapatıyorum. O yüzden tek elimle kaydırıyorum arkadaşlar. Yani bizi misafir görecek. Arkadaşlar bugünkü ikinci videom. Videomuz ikimizin de, o da video paylaştı normal olarak. Tek. Tek. İkimizin de ikide bir internete gidiyor. Bir sorun var herhalde Türkiye'de. <gasps> Pundi'yi koydu bana. Bir şey diyeceğim. Eğer istemiyorsan çıkarabilirsin. Çünkü what? Heh, tamam. Evet Pundik'te. Evet biliyorum arkadaşlar, çıkarabilirsin. Bu çok normal bir şey. Sen nedenini biliyorum. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Hoşça kal dedi de takas isteği. Bu arada Nilay benim için çok değerli. Gerçekten de hesabımızda. Yani şu ana kadar YouTube. Evet. Hoşça kal.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Hepimiz takipçilerimizi çok seviyoruz. Çok seviyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sonuncusunu sanırım yapıyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. Başlıyorum o zaman. Ben bu sefer çok güzel bir şey koyacağım ve en alta gitmeye çalışacağım. Şu koydum. Yoksun. Hayallerin hepsi senin olsun. Olsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz, beni bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Bil bilsen, bilsen, bilsen. Evet arkadaşlar, sizleri gerçekten çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzu mahvettiler. Şimdi hemen arkadaş hoşça kal diyorum çünkü arkadaşlar benim annem de alıyor. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.